Peki kul olmanın sırrı ne? Yani cennete gitmenin sırrı, kul olmanın sırrı ne? İlim, ilim beyler, ilim. İyi bir şoför olmanın sırrı ne? İyi şoförlük öğrenmek değil mi? Dersini almak. İyi marangoz olmanın sırrı ne? İyi bir ustanın yanında bu zanaatı öğrenmek. İyi futbolcu olmak istiyorsan gideceksin o meşhur topçularda bir şeyler. Ne istiyorsan illaki o istediğin şeyin ilmini öğrenmen lazım. Öyle değil mi? Neyse aklında çeşitlendirsen bunu. İyi bir kul olmak istiyor isek Allah'ın emir ve yasaklarını en iyi şekilde öğrenmemiz gerek. O da ilimle olur. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız öyle buyuruyor. Allah'tan ancak hakiki ilim sahipleri korkar. E ben de korkuyorum. E biz cahillikle korkuyoruz. Korkuyoruz. Korkmuyoruz mu? Ama bir sürü de <laughs> işlerimiz de var yani. Korkuyoruz ama öyle değil mi? Namaz kaçıyor, geç vakte kalıyor. Saçma sapan televizyon programı seyrediyoruz. Kahvede bir sürü bir sürü işler değil mi? Kahvede oyunlar, şunlar bunlar. Bak hem korkuyoruz hem yapıyoruz yani. Allah'ın azabını hakiki manada biliyor olsak kahvede bir dakika geçirmeyiz. Ölümün gerçekliğini biliyoruz. Var mı itirazı olan? Yok. Ahirete itiraz eden yok. Ben ölünce toprak olacağım gideceğim. Cehennem yok diyen var mı aranızda? Olsa ne işi var, ne işimiz var burada? Ama gel gelelim ömrümüzün kaç dakikasını ahirete, günümüzün kaç dakikasını ahirete, kaç dakikasını dünyaya harcıyoruz. Öyle mi? yirmi dört saati böl. Dünyaya ahirete böl dünya hayatını. Bakalım ne yapıyoruz? Kendim de dahilim buna yani. Kendim de dahilim buna. İlmimiz çok olsun inşallah. Ahirette de ona göre muamele görelim. Bir gün Resulullah Aleyhisselam ahireti anlatıyor. Hesap, kitap, felaket olacak, şu olacak, bu olacak. Herkes ağlaşıyor, sızlaşıyor. Ömer el kaldırıyor. Kim Ömer? Hazreti Ömer. Ömerül Faruk. Çok acayip bir adam Hazreti Ömer. Çok acayip bir adam. Benden sonra peygamberlik devam etseydi diyor Resulullah Aleyhisselam. Benden sonra peygamberlik devam etseydi o Ömer olurdu diyor. Öyle acayip ya. O kadar üst zirvede zihin, zeki, zehir gibi. Millet böyle ağlaşırken el kaldırıyor. Diyor ki ya Resulallah yarın öleceğiz, hesaba çekileceğiz. Allah'la konuşacağız. Allah'la konuşacağını biliyor musun? Birebir konuşacaksın ahirette. Aracı yok. Melekler aracı olmayacak. Birebir Allah hesaba çekecek bizi. Melekler çekmeyecek. Allah hesaba çekecek. Birebir konuşacaksın. Soracak, cevap vereceksin. Mahkeme var. Neden mahkemeye kübra deniyor? Kübra büyük demek. Büyük mahkeme. Hakimin kendisi şahit. Sıkıyorsa yalan söyle. Soran soruyu zaten biliyor. Olaya şahit yani. Büyük olay.
Bu aklı diyor Allah bana orada geri verecek mi? Yoksa başka bir şey mi olacak diyor Hazreti Ömer. Ahirette Allah bana bu aklı, bu ilmi orada bana verecek mi? Ya Ömer, buradaki ilmin ve aklın neyse ahirette o sana geri verilecek diyor. O zaman mesele yok ya Resulallah diyor. Yani ne cevap vereceğimi biliyorum diyor Allah. Görüyor musun olayın emniyetini? İlim nasıl bir şey? Kur'an'da da diyor. Fes'elû ehle zikr. Zikir ehline yani ilim ehline sorun. Allah'tan ancak ilim sahipleri korkar. Bak ilim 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 hep övülüyor. Yarın ilmimiz kadar konuşacağız Allah'la. İlim yoksa ağzımızı bile açamayacağız.